Kim var? Emre sen neydin? Ha? Hangisini yapsak?
Kardeş ısındırmaya geldim.
Şuraya yapalım. Şuraya yapalım.
Rakip, rakiplerin zorluymuş.
Bir kere pisti denedik biz de.
Yalnız
Bayağı bir şeyli var.
Görüntü olarak biraz boks şeyine döndü.
Zorlu bir kapı var, haberiniz olsun yani. Aşağıda ortada zorlu bir kapı var eğer ciddi kaymadıysanız.
Allah razı olsun Süleyman abi. Gördüm gördüm.
Ha.
Çıkarken gördüm.
Arkadaş yapar.
Kırmızı kapı değil mi?
Ortada bir tane zorlu bir kapı var. İki tane.
Arkadaşlar bak ben size anlatayım. O iki küçük kapı var ya.
Sen anlat. Çabuk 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 abi.
İkisinin arasından geçeceksin. İkisinin arasından geçeceksin. Bak sakın genişten geçmeyin. Ulan hakem size kızar falansa inanmayın. Siktir gitsin.
Bak kanıt var, oradan geçeceğim. Yanlışsa.
Coşkun hocam bak arkadaşlar. Muhabbeti bana vuruyor lan. Aferin.
Hakemin önünden geçerken
Oo, bayağı ya.
Büşra. Aynı performansı bekliyorum.
Aynen aynen.
Ezgi.
Bayağı küçüldü
Şunlara göster be.
Hadi almıyor. O Yunan kilidi ya.
Mesela şimdi bunlarla benim rakibim olsalardı ben bittim bunlar psikolojik olarak. Giresun.